İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Türkiye'nin ilk yerli P C üreticisi olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulan Escort Teknoloji, iki bin yılında Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayarak halka açılan ilk yerli donanım üreticisi unvanını elde etti. Günümüzde Escort Teknoloji, uzun yıllara dayanan bilgi birikimi ve geniş iştirak ağı sayesinde çeşitli teknoloji ve yazılım girişimlerine yatırım yapmakta. Bu sayede sektördeki yeniliklere ve gelişmelere aktif olarak yön vererek siber güvenlik, bulut çözümleri, yapay zeka, finansal teknolojiler, biyoteknoloji ve büyük veri analizleri gibi alanlarda yenilikçi teknolojiler geliştirerek liderliğini sürdürmekte. Bu strateji, şirketi sadece bir teknoloji üreticisi olmaktan çıkararak teknolojiyi şekillendiren ve pazar trendlerini belirleyen bir konuma taşıdı. Aynı zamanda şirketin bu yolculuğu, yenilikçi projeleri ve stratejileriyle teknoloji sektöründe bir marka haline gelmesini sağladı.